Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, biz ne emperyalistlerin ne de onların tetikçilerinin önünde secde ederiz dedi.
Birileri çıkmış bize tıpkı seccade edebiyatı yaptığı gibi bir de emperyalizm edebiyatı yapıyor. Emperyalizmin finansörü Londra tefecilerinden aldığı sözlerle adeta sevindirik olan kişi. Bay Bay Kemal. Acaba Londra'dan ne kadar para aldın da geldin? Emperyalistlerin Truva atı I M F ile adamlarını otel odalarında gizli saklı buluşturan kişi kim? Bay Bay Kemal çıkmış, şimdi de her zamanki iğrenç üslubuyla bize anti-emperyalizm dersi vermeye kalkıyor. Biz ne emperyalistlerin ne de onların tetikçilerinin önünde secde ederiz. Biz sadece Allah'ın huzurunda rükuda eğilir, ancak onun için secdeye varırız.
Afyonkarahisar'da Zafer Meydanı'nda yapılan mitingde vatandaşlara hitap eden Erdoğan, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı. Bizim emperyalizme karşı duruşumuzu öğrenmek istiyorsan git sırtını sıvazlayan batıdaki ağababalarına sor dedi.
Buradan şimdi Bay Bay Kemal'e sesleniyorum. Şayet bizim emperyalizme karşı duruşumuzu öğrenmek istiyorsan git sırtını sıvazlayan batıdaki ağa babalarına sor. Ülkesini emperyalistlerin siyasi ve ekonomik sistemine teslim etmekten başka projesi olmayandan anti-emperyalizm dersi almayız.
Konuşmasının ardından AK Parti Afyonkarahisar Milletvekili adaylarını tanıtan Erdoğan, program sonrasında da Afyonkarahisar Müzesi'nin açılışını yaptı.
Makaslar bugünün anısına hatıra olarak kurdeleyi kesenlerde kalıyor. Ya Allah, Bismillah.